bin yedi yüz otuz bir yılında İtalya'nın Napoli kenti yakınlarındaki bir manastırda yaşayan Rahibe Maria Crocifissa della Concezione, hayatını Tanrı'ya adamış bir kadındı. Ölümünden sonra bedeninin mumyalanmadan doğal şekilde bozulmadığı fark edildi. Ancak onu bu kadar ünlü yapan şey bedeninin hiç çürümemesi değil, göz kapaklarının hala açık kalmasıydı. Yani üç yüz yıl boyunca gözleri açık bir şekilde saklandı. Bilim insanları bu olayı araştırdı. Bazılarına göre defin sonrası yaşanan doğal kuruma süreci bedenin bu kadar uzun süre korunmasına yol açtı. Ancak gözlerin bu kadar uzun süre açık kalması normal koşullarda mümkün değil. Dini çevreler ise bunun ilahi bir mesaj olduğunu savundu. Çünkü Maria'nın hayatı boyunca çeşitli mistik deneyimler yaşadığı, rüyalarında azizleri gördüğü, hatta zaman zaman kendiliğinden Latince metinler yazdığı iddia ediliyor. Bilim insanları onun bedeninde hiçbir kimyasal mumyalama izi bulamadı. Yani doğal yolla korunmuştu. Fakat açık gözlerle üç yüz yıl boyunca o şekilde kalması hala açıklanamayan bir durum. İtalya'daki manastır bu bedeni ziyarete açık tutuyor. Her yıl binlerce kişi onun yanına gidip dua ediyor.